Bu sabah erken uyandım. Oh, yine iktidarım. <laughs> Beni uyku tutmadı. Çok uğraşanımız var ya. Merak etme. Ben yanındayım. Ondan merak ediyorum ya zaten. Biliyorsun, ben de yanındayım. Hey, sen baksana böyle. Gelsene yanıma. Birlikte yol alabiliriz. Güçlükleri beraber aşabiliriz. Seninle ayrı bir görüşme yapalım. Benimle de ayrı bir görüşme yapabilir misiniz? Seni mecliste hiç görmedim. Tanımadıklarımla konuşmuyorum ben. Bakın bakın böyle bakın. İsterseniz benim yanıma gelebilirsiniz. Ben sizinle görüşme yapabilirim. Zaten biz birlik için kurulduk. Beraber hareket edersek çok ilerleriz. Sen Şişli Belediye Başkanlığı'na adaylığını koydun, kazanamadın. İstanbul Belediye Başkanlığı'na adaylığını koydun, kazanamadın. İstanbul Milletvekilliği'ne adaylığını koydun, kazanamadın. Yani bana ihtiyacın yok. Tek başına da kaybedebilirsin. Siz 2003. Görüşeceğiz sizinle ilk seçimde. Hep aynı şey. Alıştık bu cümleye. Bari başka bir şey söyle ya. Seçimde görüşeceğiz sizinle ilk. Ne dedi? Ben bir şey anlamadım. Merak etme, ben anladım. Ha, iyi o zaman. Sen anlayınca ben de anlamış oluyorum. Bu nasıl iş? Bu nasıl iş? Biz parti olarak bakmak mecburiyetinde hissettim. Devamlı adımız değişiyor. Biz özgürlükten bahsettik. Böyle yola çıktık. Liderimiz içeride. Bu nasıl iş? Liderimiz içeride olmasa var ya, biz neler yaparız neler. Yok yok, öyle değil. Yapılamıyor. Arkadaşlar, gelin bir gün bir araya gelelim. Toplanalım, oturalım, konuşalım. Yok yok, olmaz. Toplantı olmaz. Sizinle toplantı hiç olmaz. Siz abartıyorsunuz ya. Korona var, korona. Sağlık önemli. Sizinle o hayatta toplanılmaz. Olur mu öyle şey be? Ama siz de dikkat edin. O kadar toplanmayın.